Arkadaşlar herkese merhaba. Dü- Dünyalarca T V hepiniz hoş geldiniz. Bugün size bir sürprizim var. Neden elimi tutuyorum? Çünkü bugün yüzümü gösteriyorum arkadaşlar. Herkese merhaba tekrardan. Neden biliyor musun? Bir dakika. Tamam, geleceğim birazdan. Video çekiyorum yenge.
Tamam, gel beraber çek.
Hayır, az kaldı, bek. Ya bir bekleyin iki dakika. Arkadaşlar e, bugün benim doğum günüm. Aslında benim doğum günüm yarındı. Ama biz bugün kendi aramızda kutlamak istiyoruz.
Dayım yapıyordu ki bir gün önce.
Evet, dayım yapıyor bir gün önce. O zaman sürprizimize geçelim. Size bir sürprizim var bu arada arkadaşlar. Hadi gelin. Aa, bir dakika bekleyin arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar pastam bu.
Tarihinde doğdu.
Doğum günü pastam.
Özlem de geldi. Şimdi yerini aldı.
Dayı seni çekeyim mi?
Çek.
Arkadaşlar bu plan dayımın sürpriziydi. Yengem de burada. Annem teşekkür
İyi ki doğdun Özlem. İyi ki
İyi ki doğdun
ederim.
bizimlesin.
Teşekkür ederim.
Özlem. İyi ki
Doğum günün kutlu
Bir
bizim kız.
olsun Özlem.
tek neyse maytap yok ama olsun.
Doğum gününü kutluyorum.
Çekeyim.
Nice yıllara.
Ha, ben mi keseceğim? Tamam. Evet arkadaşlar pastamızı kesiyoruz. Ha, önce bir üfleyeyim.
Üfle bakayım. İyi ki doğdun Özlem.
Bir dakika bir dakika önce dilek tutacağım.
Hı, tut.
İyi ki doğdun Özlem. Evet.
Al.
Ortaokulu bitirip liseye başlayacak Özlem. Sürprizimiz, duamız da o.
Bunları şöyle yana koyuyorum.
Tamam.
Böyle pastamız çikolatalı. Annemi niye gösteriyor, kanalıma koyacağım neyse. Annem ne oldu?
Evet.
Böyle kes.
Pastamızı kestik. O sekiz kat hem de.
Aygen dayısı almış pastayı. Ay, Özlem'in doğum gününü kutlamak için.
Kesesine bereket, teşekkür ederiz.
Ben genelde arkadaşlar böyle pastaları iki üç dilim yerim. Çünkü çok severim.
Ben bir, bir dilim ben ancak yerim. Bir dilimden fazla istemem.
Özlem yanına.
Hı?
Özlem yanına.
YouTube'una mı koyacakmış?
Olsun, ünlü ol.
Ne oldu geç.
Dayıma bir dilim veriyoruz
Ha, ne güzel servis.
Çok teşekkür
şöyle.
Çatalla tut, çatalla tut
ederim.
Neyse oldu.
öyle servis yap.
Evet, tamam.
Şimdi kendime koyacağım. Şöyle biraz kocaman yapalım.
Tabağa çevir.
O perde de ışık engelledi.
Bu arada arkadaşlar burada çikolata, burada da
Evet, şey karanlık çıkarıyor.
Aygen sen buraya çıksın.
Antep çikolata var.
Buraya geç.
Video.
Karanlık çıkarıyor ışık.
Ne, ne tarafa? Bu tarafa mı?
Hı, tamam.
Yok sana demedi kızım, dayına dedi.
Tamam tamam sen.
Ha, dayıma mı dedi? Ya! Ha, tamam.
Niye civilliyorsun?
Kaydımı durdurmuyorsun.
Niye civilliyorsun?
Ya YouTube videosu dayı.
Evet. Bir dilim kesiyor, bir dilim de parmakla <laughs> yiyor Özlem.
Hiç benim böyle dayım olmadı ki benim doğum günümü kutluyor.
Yengemin dayısı olmadı ki.
Yok ki dayım.
Evet, kıskanıyor değil mi kızım?
Çatalla. Benim de hiç olmadı.
Ama bugün Özlem hak etti. Evleri süpürdü, sildi, toz aldı.
Evet.
Evet.
Sürprizimizi de dayanamadık, hemen söyledik. Ben anlamadım ki.
Bu arada hazır. Annem hazır fazla sevmez ama neyse.
Sevmek zorunda.
Oo. Yeter mi bu kadar çektiğimiz?
Hayır yetmez. Durdurmadı inşallah.
Ben bendekini durdurayım biraz.
Benimkisi durmayacak. Tamam. Bunu da ben yiyeceğim arkadaşlar. Benimki dilimleyeceğim çünkü.
Ne çekiyorsun arkada?
Bunu da koyayım şöyle. Veya bunu yedikten veya şöyle yanına koyayım ya.
Daha sonra, daha sonra.
Evet, dayısıyla yengesi de burada.
Bence dayısından sonra. Evet.
Aldı mı yengesiyle dayısını da?
Hı?
Annesini de alalım.
Dur ben çekeceğim.
Aa,
Yeni çay yapayım. Valla.
Arkadaşlar burada da annem var. Gözünde görmüş olun. Anne ünlü oldun. Artık videolarıma çıkacaksın. <laughs> Tamam mı?
Bir kereydi.
Hayır. Bir kere değil.
Tamam yeter.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Biz şimdi pastamızı yiyeceğiz. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.